Bizim amacımız yani burada narinler ölmesin diye bu pankartla ortaya geldik. Neden bu pankartla ortaya geldik? Benim de bir 60 günlük bir kız çocuğum var. Yani bunları izledikçe insanın psikolojisi, duygusu iyice bitiyor, sıfır oluyor. Tek derdimiz bizim hayrımızı yapalım. Ölmüş çocuklarımızın, kız çocuklarımızın ve bütün yani kimsesizlerin hayrı olsun diyerekten bu yola girdik. Artık kız çocuklarına, tüm çocuklarımıza kimse el uzatmasın artık.
Allah kabul etsin. Mekan cennet olsun Narin bebeğin.
Dualarımız onun için olsun değil mi?
Dualarımız ondan.
Teşekkürler.
Suçlular cezasını bulsun.
Evlatlarımız için ne yapacağımızı biz de bilemiyoruz. Endişeliyiz. Yani sokağa bile çıkaramaz hale geldik.
Allah kabul etsin inşallah. Ya çok üzgünüz gerçekten ya. Hani keşke olmasa. Yani adalet olsa biraz daha iyi olur aslında.